Bugün bir tane büyük kutu, bir tane büyük kutu açacağız. Hadi başlayalım. Kodu gir kısmına Landi yazıyoruz arkadaşlar. Landi giriyoruz. Kodu destekliyoruz. İlk bunu alalım. Verelim buna. Gelelim. Çıktı mı? Çıkmadı. Bir dakika. Çıkmadı galiba. Çıkmadı, evet. Çıkmadı. Çıkmadı arkadaşlar. Bu şeyler öbür hesabıma geçeyim ben. Geçip gel. Arkadaşlar geldim. Görevler çok var bunda. 500'lük falan. Neler var burada? Aha, bunu alalım biz gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar tamam yaptık. Gelip buraya tabii ki de tamam Land yazıyoruz.
İyi akşamlar.
Tamam yazdık.
Hoş geldiniz abi.
Açıyoruz. Bir şey çıkmadı.
Hı hı.
Şimdi
Canınız sağ olsun abi, siz alırsınız tabii.
6 yaz.
Cümlemizin. Ha, bir de bunu getirdim.
Daryl çıktı. Daryl çıkartmayı başardık arkadaşlar.
Evet, o çocuğun verdiği çek. Abi ama Ne o?
Yok. Daryl çıkarttık sonunda.
Dayı cahiliz bir akşamda anlamaz mı sandın sen?
Benim Silo diye arkadaşım var.
Yok abi estağfurullah da siz çekip oturup ev alacaktınız o yüzden.
Süleyman diye şimdi. Kaç karakter var?
Sevenleri ayırmak için verilen parayla alınan evden değil mi?
13. Benim 14 oldu. Şanslıyım. Ama o daha şanslıymış. Bunları çıkarttı arkadaşlar.
Biz kiracı doğmuşuz, varsın kiracı ölelim.
Bunu çıkarttı. Bu bölümdeki 10 taşı aldık mı aldık.
Hepimiz kiracı değil miyiz bu dünyada?
21 şeyimiz oldu.
Vallahi ben anlamadım abi. Bir şey demene gerek yok evlat.
Bunu Berkay sen de bunu alalım mı?
Bu kadar hakikatli bir delikanlı olduğunu bilseydik biz vazgeçerdik bu davadan.
Alalım. Tamam. Bu büyük kutuyu alıp geliyoruz. Arkadaşlar yaptık. Sizin için neler yapıyoruz?
Senin yanında kalamayacak.
Çıkmadı. 21 elmasımız var. 20'lerde. Şöyle verelim her şey hepsini. Hasan Ciğer bir gibisi. 2000 kupa alalım mı Berkay? Berkay sen de 2000 kupa alalım mı? Sence? Olalım. Tamam. Arkadaşlar olalım, olup geliyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atıp bildirim açıp yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.